Ya bırak git alayım ya.
Gel girsene gel.
Yıllarca kus bu kini ve sanki uçtu beynim. Sorunum haksızlığın, bir gram aşkta değilim. Yıllarca kus bu kini, güzel mi yoksa değil mi?
Yarım ya.
Şimdi benle olmak için vazgeçtim.
Bak.
Senin dediğini. Sorunum inan ki aşkta değilim.
Var.
Bir yerde çıldırıyorum, bu ev benim mi değil mi?
Orada 3 tane adam var amına.
Şimdi söyle bakalım başka sen mi yoksa yenemediğim mi?
Topa gitti amına.
İçim patlamaya hazır, sana kurulmuş bir bomba.
Kanka Pedro'yu da vurdum bu arada. Pedro'yu da çok vuramadım ya.
Son bir işim kaldı yapıp belki huzura ererim sonra.
Helal.
Kendimde değilken de kendim gibiyim. Ricam yaptığın şu orospuluktan lütfen gram pişman olma.
Pedro ile ateş var.
Saflığımı tekrar yüzüme vurma.
Düştüm lan Pedro.
Yüzüme bakma, gözümü alma. Önümde durma, elimi tutma.
Vur kanka bir. Helal.
Kurduğun hayaller basit sanki yapılı kumla.
Tünele kaçıyor.
Gitti Allah'ından bul belanı, sakın benden bulma. Ne zaman ölmeye sen o zaman gelirsin.
Helal. Nice boy.
Sanırım yaptığının doğruluğuna eminsin. Ne aşkı sevgisi lan, palavra bunlar kızım. Sen anca ihanet ve sevişmesini bilirsin. Umarım şu pisliği annen tekrar över. Baban azıcık erkek ise gelip beni de gömer. Sol yanın kan içinde, sen sorma ben söyleyeyim.
Benim havada canım yarım kalıyor. Bir vuruş alıyorum.
Odamdaki zulam hala bir Sprite bir döner. Şerife piç kurusu, bu onunla son geceniz.
Helal.
Şimdilik dindi belki, kudurur sonra deniz. Bu kadeh sana sürtük, bu senle son gecemiz.
Helal sana Mami.
Ölüme çıkma bu kez, imdat olur son geceniz. İşte bu kızım, bayılıyorum yalvarmana. Yaptığın her pislik bir nedendir anlamama. Dikkat et, üçüncü kez kalma onlara.
Bastı bana.
Sana sesli güldük dostlarımla.
Yardım ama.
Şerefe piç kurusu, bu onunla son gecemiz.
Allah yardım etsin ya.
Şimdilik dindi belki, kudurur sonra deniz.
Oğlum sıkın biraz ya.
Bu kadeh sana sürtük, bu senle son gecemiz.
Öldü adamı.
2 alırım 4
Ölüme çıkma bu kez, imdat olur son geceniz.
Ölmüyor.
Tek tek al böyle.
İşte bu kızım, bayılıyorum yalvarmana. Yaptığın her pislik bir nedendir anlamama. Dikkat et, üçüncü kez kalma onlara.
Nerede?
Sana sesli güldük dostlarımla.
Abi.
Yine bir
Var mı?
Gururunu okşayacak
Helal lan Muhammed.
Helal lan sana.
beşinci dersim.
Helal lan sana.
Sesim dünyana cehennem ve yakar genzi.
Altımızda var ha.
Ne zaman paralı birini görsen ona tanrı dersin.
Bana kodum çocuğu da ölmüyor. Ananı sikeyim.
Attığı de bak. Aptal mı?
Öldüreceğim zevk daha yaşayamadan.
Ben
Onurdan bahsetme namusunu taşıyamadan.
Allah.
Eskiden aydınlığa yelken açan bu herife gel bir merhaba de.
Oyunda.
Artık karanlıkta yaşayamam. Dilerim cehennemin kor yerinde yargılanır.
Sol.
Çünkü inleme seslerin tüm şehirde yankılanır.
Oğlum adam arkamdan çıkıyor.
Ahlakını sorgular bütün kin dolu şarkılarım.
Nasıl çıkıyor?
Eskisinden güçlüyüm, azaldıkça sargılarım. Kemküm sahte destek eri.
Direkt.
Sadece en yakın dostumdan gelir destek eli. Ben artık toparlandım. Sana bir teklifim var, düşündüm de istersen orospuluğu meslek edin.
Oğlum yanımdaki. Al, aynen bak bak bak. Burayı sen atıyorsun değil mi? Bak bak bak.
Şerefe piç kurusu, bu onunla son geceniz.
Sen atıyorsun sen.
Şimdilik indi belki kudurur sonra kriz. Bu kadeh sana sürtük, bu senle son gecemiz.
Işıklı ışıklı en önden biliyorsun. Işıklı git önden. Gir abi.
Ölüme çıkma bu kez, imdat olur son gecemiz.
Biraz uzaklaşsak mı ne?
Pislik bir nedendi kanlanmama.
Kral hala beni mi zorluyor?
Dikkat et, üçüncü kez kan damlara.
Mal mısın ya?
Dostlarımla şerefe piç kurusu, bu onunla son gecemiz. Şimdilik indi belki kudurur sonra kriz.
Annem yokmuş.
Bu kadeh sana sürtük, bu senle son gecemiz.
Kesin lazım. Işık.
Ölüme çıkma bu kez, imdat olur son gecemiz. İşte bu bayılıyorum yalvarmana.
Kaç çıkmaz.
Yaptığın her pislik bir nedendi kanlanmama.
Git oradan koş.
Üçüncü kez kan damlara.
Sen
Sana sesli güldük dostlarımla.
Abi. Abi.
Arkada sonra
Kanka bir adama.
helal Barış. Tek. O tek nasıl? Oğlum Aslar.